E, Hadise'nin kocası diye bir adam varmış. Adamın adı o. Hadise'nin kocası. Bütün internet sitelerinde, haber sitelerinde Hadise'nin kocası da tepki gösterdi. Ulan nedir dedim bu Hadise'nin kocası da. Kim lan bu Hadise'nin kocası? Hadise kim? <laughs> Hadise şarkıcı, onu biliyorum. Da Hadise'nin kocası diye bir varlık var. Adı neymiş baktım. Mehmet Mehmet Dinçerler. Mehmet Dinçer. Ha işte bu adam. Mehmet Dinçerler diye bir adam. Hadise'nin kocası. Özelliği bu. Peki nedir dedim. Aslında iyi bir aile. Gaziantep'li zengin, işte oranın Hafız Said mi bir şey, onların kurucuları filan. Babası oğlu işlerle ilgilensin, hani ona da bir meşgale olsun diye <laughs> Gloria Jeans diye bir kafe zinciri var ya, bir şey daha var galiba onlarla. Onu satın almış. Demiş ki sen bununla uğraş. Çocuk bununla uğraşıyor yani, bu delikanlı genç. Ne kadar genç bilmiyorum. Hadise de kırkı geçti ha, o kadar da genç değiller. Neyse bu Mehmet e, Dinçerler Bey bununla uğraşıyormuş. Yani onların C E O'su diyorlar. İşte C E O neyse. O, onların <laughs> fakat ya bir adam için daha şey olabilir mi? Yani Hadise'nin kocası da şey, o da şey yapmıyor. Bir bitmediniz be yani artık yeter bu türban filan diye. Şimdi tabii ben anlayamıyorum yani o bunu böyle kıyafet özgürlüğü diye mi alıyor e, bu bey hani falan. Yani komikliğini söylemek istiyorum. Bulamadılar bir şey, sabah şeysinde falan hep o var. Böyle Hadise'nin kocası da tepki göster. Ulan hani o bile <laughs> ya neyse bir şey diyemiyorum. <laughs> Komik komik vallahi billahi komik ya. Türkiye komik bir ülke oldu. İnanın.